Stickman oyunu oynuyoruz. Ben bir kişilik yapacağım. Şimdi adamlara da bir şey seçiyoruz ama rastgele silah yapacağım ben. Allah. Gel buraya. Allah uçuyor. <laughs> Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Aa! Tamam. Mega sonra bakarsın sen. Ben video açacağım ya zaten.
Ya sen seriyle bak. Tamam mı? Seriyle bakacağım zaten.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Aa, bomba. Allah patlamadı. İbra! Hayır, git git. Buraya. Aa, adam. Sessiz ol Nilgüsü. Sessiz ol. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şarkı da iyiymiş. Bom. Git buradan. Burası benim. Arkadaşlar bebek ağlıyor. Rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Oh, bom. Heh. İçinde kaldı hıyar. Ba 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 ba. Oh, buradan git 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 git. Buradan git. Aa, arkadaşlar ben kazanıyorum her zamanki gibi. Her zamanki gibi değil ya. 3'e 2 ha ben kazanıyorum. Arkadaşlar reklama girdi. Çok saçma. Şuradan hemen bir reklam atlayalım. Evet. Harbiden internetsiz de oynayabilirim. Diyeceğim de. Boş verin ya. Ah, adam ölüyor, adam ölüyor. Kanka gel, kanka. Bye. Ah, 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 bye bye. Öldü halde kafama vurdu. Yer. Ben nereye, ne ara oraya? Nasıl ya? Aa! Ah. Yes, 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 yes. Buzun altında kaldı yavrum. Ay. Papatya. Ah, ah, ah. Düşeceğim. Düştüm ya, düştüm. Gel buraya. Boom. Bye. Ezildi. Ha. Salatalık. Arkadaşlar. Yine mi reklam?
Aa, saçma bir reklam. Harbi ben bunu yükleyebilirim ha, güzelmiş.
Abi sen bunu yükleyebilirsin tabii ki de, ben çok sevdim.
Evet. Evet arkadaşlar. Reklam bitti ama nedense reklamı kaldırma tuşu yaptım. Allah. Anne. Bak, küçülüyor küçülüyor. Bunlar yok oluyor bu bloklar. Arkadaşlar ben Minecraft'ta çekeceğim yakın bölümlerde. Bu ya, Minecraft dedim, Minecraft kazması almış. Ah. Ezildi. Aa, ezildi. Ah. Arkadaşlar bacağı çok kötü kırıldı ya. Ters. Ah gel. Burada. Yay. Yine mi reklam arkadaşlar? İnterneti kapatacağım artık, az kaldı. Yeter ya. Yeter artık, yeter. Ben bu oyunu sevdim ama.
Neye bakıyorsunuz siz? Oyuna.
Evet, interneti kapatayım. Ha. Evet arkadaşlar. Ma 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 ma. Bye bye. Ay ben ona iyilik yaptım ya, uçurdum. Bye. Hadi. O nereye gitti arkadaşlar? Git. Seni sevmiyorum. Oy, vallahi. Kutu kutu. Tahta kutu koymuştum oraya. Aa!
Aa, yanıma geldi. <laughs> Nasıl kaldı?
Asansör bozuldu mu hemen mesai saatleri içerisinde
Çok. Ah, öldü yavrum. Garibim. Ah. Ya. Hıyar. Bye.
Hayır. Tamam 3-4 gündür. Ondan değil.
Ama ben interneti kapatmıştım ya. Ne oldu şimdi ya?
Yani para
Anlamadım ben.
polis var. Hepsinden her bir sürü para kesiliyor.
İnternet kapalı. Dur. Prote de kapansın. Evet. Allah Allah. Oo, arabayla gidiyor. Ah, öldüm. Evet arkadaşlar. Nedense şeyi kapattım. Ah, şu. Abone, abone, abone. Allah al sana. Elektrik. Ama ben gidiyorum, bye. Aa, ne oldu ya bana? Bu. Ezileceğim. Arkadaş. Buldum buldum buldum. Aa, nereye gidiyor bura? Çok iyiymiş. Yukarı çok iyi. Hayır, ölme. Aa. Kafam kopmuş benim. What? Kafam yok. Ha. Yeni efsaneyim. Ah! Ben bir ölüyüm. Efsane değilim artık. Öldüm. Üstüme Patladı ya.
Oyuncak, mandayı.
Pislik üstüme. Mutlu mu geçiyor? İşte böyle havalı. Ah.
Hayır.
Ay yapma. Yapma. Ezilmek istemedim. Arkadaşlar. Ah. Çok kötü eziliyor. Ay. Çok pis ezildim. Aa, aa. Aa. Popom battı dikene. Popom dikene battı. Wait. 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 Ah. Allah. Ah, ah. Ah. Arkadaşlar ben ışınlamıştım kendime. Ay. Bye. Bye. Ah. Canımı getiriyor bu. Ah. Ah. Adam ölmüş. Nerede öldü adam? Ah, ah, ah. Aa, çok iyi taktik yaptım. Hala izliyor. Hala vuruyor bana. Bu arada. <laughs> Arkadaş dost olak mı? Dost olak mı? Aa! Aa! Arkadaşlar ben orada kafamı vurdum. Aa! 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 Bak uçtu. Öldü garibim, garibim. Vur. Ah. Bom. Aa! Deney yaptım, patladı, öldüm.
Biri mavi, biri sarı.
Çok iyi. Bam. Ah. Ayakkabı daha iyi güçlü. Ta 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 ta. Ben parkur yapıyorum, bırak be. Ah. Parkur. Ah.
Öldüm, öldüm. Ta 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 ta. Aa! Ayıp ayıp. Yapma abine böyle. Ah. Aa! Dondurmam buz gibiydi. Dondurmamı kendime atsam ölmüyor. Arkadaş bu çok kötü bir bomba. Ah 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 gel sın sın. Sın sın sın. Yok buraya mı atladık ya?
Eve gittim ben.
Ah ah ah.
Abi.
Nasıl o kazandı ya? Ben işte kazandım. Saçma. Aa, saçma. Saçma. Öldüreceğim seni. Seni ah. Git buradan. Seni sevmiyorum artık pislik. Hediye geldim. Ama açmayacağım. Gereksiz bir şeydir. Aa! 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 Yardım. Aa! Baga girdi. Aa. Baga girdi. Ah kafam. Ladı. Ah. No. Yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.